Bey buyurun.
Sayın Başkanım, e, oradaki düzeltmeyi e, eksik yapmışlar. iki bin on iki yılında İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün talebi üzerine bakanlık tarafından onaylanan, vali tarafından onaylanan elli milyon T L ödeneği ilçemize iki bin on iki yılında ulaşmamıştır. Para geldi diye ihale yapılmış deniyor. Yani para bakanlığın talebi, milli, valinin talebi, Milli Eğitim'in talebi. Üçünün de imzası var zaten o şeyde, kararda.
Evet.
Yani bu para yerine ulaşmamış. Biz bu paranın iki bin on iki yılındaki bu paranın yerine ulaşması talebini söyledik.
Para Milli Eğitim bütçesinde
Yani orada kalmış.
orada kalmış.
Ya bu paranın yerine ulaşmasını talep ediyoruz. Yoksa e, bizim buradan verdiğimiz sözlü önergeyle e, tamire alınması falan değil yani bu konu.
Evet.
Bu konu Milli Eğitim İl Müdürlüğü'nün teklifiyle gelen bir konuydu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Bakan.
Bu konuyla ilgili grubumuzun görüşünü dün evvelsi gün açıklamıştık. Bugün tekrarlıyoruz. Eğer Milli Eğitim Bakanlığı tarafından konu yerle ilgili ihale talimatı varsa C H P grubu açısından hiçbir sorun yoktur. Bakın, bütün meclisin huzurunda tekrar ediyorum. Bakanlık tarafından konu okulla ilgili ihale talimatı varsa C H P grubu açısından hiçbir sorun yoktur. Ama bakanlık tarafından ihale talimatı yoksa bu konuda çok büyük sorun vardır. Teşekkür ederim. Siz Milli Eğitim'den şey çağıracaktınız, görevli çağıracaktınız, bizi aydınlatacaktı. O görevli gelmedi.
Evet.
Şimdi bizim kuşkularımız daha da büyüyor. Ben Milli Eğitim'den insanları aradım. Hastalıkla ilgili geri dönüş de yapılmadı. Kuşkularımız daha da büyüyor. Eğer bakanlık talimatı yoksa çok sıkıntılı bir konu. Bakanlık talimatı varsa Şükrü Bey'e tamamen katılacağız. Hemen paranın oradan oraya aktarılmasına destek vereceğiz. İhale yapılması için bakanlık talimatı yoksa sıkıntılı. Teşekkür ederim.
Evet.
Onun için bu önergeyle ilgili biz ne olduğunu bilmediğimiz için aynı tavrımızı devam ettireceğiz. Ne olduğunu öğrenince de görüşümüzü söyleyeceğiz. Ee, komisyona gitmesine destek vermiyoruz. Çünkü Milli Eğitim'den talep gelmesi lazım. Milli Eğitim'den niye talep gelmiyor?
Evet.
Kuşku duyuyoruz. Kuşku duymak bizim en doğal hakkımız. Teşekkür ederim.
Madde üzerinde başka söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Sayın Başkanım, okunan bu gündem maddesinin Eğitim ve Kültür Komisyonu'na havalesini talep ediyorum.
Okunan mad- gündem maddesini Eğitim ve Kültür Komisyonu'nda havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.